İmanı korumanın bir yolu var abiler. Bunu mektubatta geçiyor. İmanı korumanın diyor tek çaresi, tek yolu imanlılarla beraber olun. Yani imansızlarla olmayın. Çünkü maazallah bir kayarsa tehlikeli. Hatta mektubatta buyuruyor ki Allah, tabii o müstesna bir şey. Dünya muhabbetiyle yoğrulmuş, dünya muhabbetiyle yoğrulmuş, dünya muhabbetiyle yaşayan insanı rastlamamaya çalış. Eğer aynı köydeyse o köyü değiştir diyor. Çünkü kalbin meyleder. Ben de bunun gibi olayım, olmak istersin. Halbuki olmak istediğin şey bir dindar bir insan olmak lazım. Ölüm ve sonrası için hazırlanmak lazım. O bakımdan insan arkadaşını iyi seçmeli. Çünkü bizim dinimizin esası arkadaşa bağlı. Hatta Mevlana Halid Hazretleri buyuruyorlar ki sırrı, herkes bir dergaha mensuptur diyor ve hep o dergaha mensup olanlar o dergaha gider. O başkası da başka dergaha gider. Ama Allah'ın dergahında diyor hiç ayırmazlar, sen buralı mısın, değil misin, ehil misin, nail misin? Bir tane aralarında Cenab-ı Hakk'ın seçtiği kul olsun diyor. Hepsi beraber cennete gider. Anam! Yeter ki bir tane olsun diyor. Dolayısıyla bu kadar kalabalığın içerisinde mutlaka bir tane vardır. İşte Allah Teala onun hürmetine hepimiz bu gece inşallah af ve mağfiret eder. Bir gün Zeki abiyle oturup konuşuyorduk. Dedim bak Zeki abi bir hadis-i şerif var. Gel beraber okuyalım. Açtı kitabı, yani mübareklerin kitaplarından bir kitap. Orada bir hadis-i şerif var. Orada bir hadis-i şerif var. Mübarekler yazmışlar. Peygamberimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, iki mümin, Kamil abi kaç? İki mümin. Allah rızası için bir araya gelsinler diyor. Şeytan orada bekler. Aralarına giremez diyor. Ve der ki ya ne zaman bunlar kopsalar birbirlerinden ayrılsalar da birini halletsem. Yakınlarına yaklaşamaz diyor. Onun için şeytan her tarafı şeytanlar dolu. Giderim Kamil abinin yanına. İstersen yat uyu orada. O da biraz yemek verir, biraz da su verir. İş biter. Ama mutlaka bir din kardeşini ziyarete git. Niçin? Allah rızası için.